Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün poğaça tarifi vereceğiz. Pastane poğaçası. Malzemelerimiz malzeme listesinde alabilirsiniz. Öncelikle bir paket yaş mayamı ve bir bardak ılık suyla iyice ve iki yemek kaşığı toz şeker ilave edip mayamı iyice eritiyorum ılık suyla. Kesinlikle bütün malzemelerimiz ılık olacak. Süt, yumurta, yağ önceden ılıtılmış olması gerekiyor. Mayamı iyice erittim ve üzerine sıvı yağımı ilave ediyorum. Şöyle iki tane yumurta, bir tanenin sarısını ayırdım. İki bardak da sütümü ilave ediyorum. Ve bir çay bardağı da yoğurt. Bütün sıvı malzemeleri iyice karıştıralım. Bir yemek kaşığı tuzumu da ilave edip ve margarinimi alıyorum en sonda. Ve yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Unumuzu yavaş yavaş ilave edeceğiz. Ta ki kıvam alana kadar. Sonra elimizle yoğuracağız. Şimdi artık elimle yoğuruyorum. İçindeki margarinleri iyice eritiyorum. Ve yavaş yavaş unumu ilave ediyorum. Tezgahımı unlayıp hamurumu tezgahımda daha güzel yoğurabilmek için tezgaha alıyorum. Ne kadar yoğursak hamurumuz o kadar güzel olur. Ellerimizi ufalayıp hamurumuzu toparlıyoruz. Şöyle dört etrafından alıp şöyle altına unluyoruz. Hamurumuzu bu şekilde yoğuruyoruz. Leğende de yapabilirsiniz ama bu şekilde daha güzel yoğruluyor.
Böyle unlarımızı alıyoruz. Hamurumu güzelce yoğurup toparladım. Ve şimdi tekrar leğenime alıp kapağını kapatıp bir saat elli dakika kadar hamurum kabarana kadar dinlendiriyorum. En fazla bir saat. Hamurum, hamurumu elli dakika dinlendirdim. Ve gördüğünüz gibi çok güzel kabarmış. Şimdi tezgahıma alıp havasını aldım. Şöyle tekrar dört taraftan toplayıp havasını alalım. Şöyle hafif unluyum. Yapışmasın hamurumuz. Şöyle mandalina büyüklüğünde kesiyorum. Hamurumuzu küçük küçük bezeler halinde toparlayalım ve güzelce yüzü toparlayalım. Bu şekilde yapacağız. Siz isterseniz içli de yapabilirsiniz. Şöyle dört etraftan toplayıp iki elinizin arasında yuvarlayıp yapabilirsiniz. Büyükse de kesebilirsiniz. Bezelerimin üzerine şöyle yağlı kağıt koydum ki üzeri kurumasın ve ilk önce yaptığım bezemi tekrar yağlı kağıt serdiğim tepsime diziyorum. Şöyle iki parmak aralıkta ayırdığım yumurta sarının içine bir yemek kaşığı yoğurt koyup karıştırıyorum.
Şimdi bezelerimin üstünde şöyle hamur kesme aparatıyla hafif bastırıyorum. Hem biraz yaydırıyorum hem de şekil veriyorum. Siz isterseniz elinizle veya bıçakla da böyle iz yapabilirsiniz. Ben bu seferlik böyle tercih ettim. İsterseniz içine peynir, patates, içli de yapabilirsiniz. Bu seferlik sade yaptım. Ve şimdi yoğurt, yumurta karışımını yüzüne sürüyorum. Kadar pişiriyoruz ve ardından kısık ateşte pişiriyoruz ve içi daha güzel pişmesi için iki yüz derecede ısıtılmış fırına üzeri kızarana kadar pişiriyoruz. İsteğe bağlı çörek otu, susam serpebilirsiniz. Ben bir tane sade, bir tane de çörek otu susamlı. Poğaçalarımız çok güzel kızardı gördüğünüz gibi. Sizlere kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşacık ve hazırlardan daha güzel. Gerçekten denemenizi tavsiye edeceğim bir poğaça tarifi. Şimdiden deneyeceklere afiyet.